Arkadaşlar, size modları öğreteceğim. Mesela ben yaratıcı moddayım. Hemen buradan geliyoruz. Game Mode sıfır yazıyoruz. Hayatta kalma olarak değiştirildi diyoruz. T'ye basıyoruz. Gamerule T Mesh böyle miydi ya? Yok, böyle değildi. Ama yok ya, ben zaten yanlış yazdım. F üçe basıyorsunuz, böyle oluyor. F üç B'ye basıyorsunuz, vurma kutuları artık görünür yaşıyor. Bu önemli bir şey birazcık arkadaşlar. Bir elimde kamera olduğu için doğru düzgün Minecraft oynayamıyorum. Allah. Mesela size tavuğumu göstersem bilmem. Ama vurma kutuları gizli. Yani mesela can, tavuk, domuz, at gibi canlılar, can, yaratıklar bile kutunun içinde görünüyor. Şey, bu Minecraft oynuyorsanız deneyebilirsiniz. Ee, Game Mode'a geçmek için bu da son komutumuz. Yine bundan Game Mode boşluk bir. Bakın. Game Mode olarak değiştirdi. Bu videomuz bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.